Merhaba kızlar.
Merhaba kıvamladı.
Merhaba amcama çekledi.
Oyuncağını mı sakladın? Ne oynuyorsunuz? Evet, bugün kinetik kum oynuyoruz.
Aa, geldik bu kadına geldik.
Evet, dünyanın sesi kısıldı arkadaşlar. Geçmiş olsun yazar mısınız ona?
Bakın. Baba. Bak.
Evet, bakın kum.
Bakın bakın.
Neler yapıyorsunuz kumdan?
Ve ben hastaneye gittim.
Evet, dünyayı hastaneye götürdük.
Anneannemin anneannemin orada kaldı onlar.
Hı hı.
Ama nerede?
Onlar şeker oldu. O şeker oldu. Kaldı.
Evet, dünya kardeşlerine hediyeler aldı. Konya'ya götürdük dünyayı hastaneye.
Uyamaya mı?
Evet. Bir sürü hediye aldı kardeşlerine, değil mi?
Hiç. Deden gelmişti oraya. Anneanne.
Hı hı.
Mu yapmıştı arkadaş?
Ne?
Muz.
Muz mu aldı size? Muz mu istediniz dededen?
Evet.
Başka ne istediniz?
Mama.
Ben ne aldım? Cibon aldım.
Evet, jelibon aldı.
Hastaneden telefon aldım.
<laughs> Evet, hastaneden jelibon aldı. Dünyacık.
Ama kucağı almadım.
Arkadaşlar.
Aslında arkadaşlar Konya'ya gittiğimizde yirmi dört saat tek çocuk vlog çekecektik. Aslında çekmiştim de ama o gün benim böyle aşırı bir baş ağrım vardı. Migrenim tuttu. <laughs> Ben videoyu çektiğimi zannettim ama çekmemişim.
O benim.
Eve geldiğimde video falan yoktu. Yani bir de boş yere orada kamera tuttum elimde.
Ya.
<laughs> Aşırı derecede migrenim vardı arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım, anlatın. Ben de çayımı içeyim bu arada.
Kum. Kum yaparız.
Ne şekiller yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız kumla?
Ben bak kale yaptım.
Bak.
Kalemi yaptın.
Evet.
Çıkarın bakalım.
Bakın.
Sen ne yapıyorsun Ninoş?
Aa, kale.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Bakın bana, bakın şimdi.
Sen ne yapıyorsun? Kumun üstüne çıkar annem. Kumun üstüne çıkar işte.
Evet. Çıkarım var.
Koy.
Kır.
Tamam, koy.
Bak. Ha, bacağına.
Aa, o ne? Aa, onun altında şey yok. Ha, öyle yapacaksın onu. Evet.
Evet.
Öyle. Hayır hayır, dökmeyin sakın yere. Ya bu kum var ya, öyle bir şey ki yani her yerinize yapışıyor. Ve çıkmıyor.
Evet.
O yüzden kızların önlüklerini de giydirdik.
Bakın arkadaşlar. Amcama çakalım.
Hı hı.
Açacağım şimdi. Bakın gelin.
Bak bak bak, bu ne? Ne çıktı?
Ya.
<gasps> Bozuldu.
Ama sen yap. Bak bak.
Arkadaşlar bana bakın.
Şuna bakın.
Tut bakalım.
Ah.
Bana bakın arkadaşlar.
Dök bakalım ne çıkacak içinden.
Arkadaşlar bana bakın.
Hmm, arkadaşlar dünyaya bakın ya.
O çok abi, çok abi.
Evet. Dünya, Konya'da neler yaptın?
Sürprizimi aldım.
Nerelere gittik?
Konya'ya gittim.
Konya'ya gittik de orada nereye gittik?
Doktora.
Markete.
Evet, doktora da gittik. Markete de gittik. Başka bir yere daha gittik sanki dünya.
Evet.
Ne vardı orada?
Oyuncaklara gittik.
Evet, oyuncaklara da gittik. Bir yere daha gittik. Sen orayı çok sevmiştin. Hatırlayamadın mı?
Şeye gittim.
Öteki gitti. Konya'ya.
Bir hatırlamaya çalış bakalım. Nereydi orası?
Konya.
Kelebek.
Yok, kelebeklere gitmedik.
Ama öteki gitti.
Evet. Evet, ördeklere gittik değil mi? Orada bir tane park vardı.
Ama beni götürmedin.
Ama seni de tek götürmüştüm daha önce. Lina'yı da götürdüm.
Götürmedin. Anne nerede kaldık biz?
Yani bu sefer götürmedik.
Ya.
Çünkü sadece dünyanın randevusu vardı. Hastaneye gitmeyelim gereksiz yere diye götürmedik değil mi? Sonuçta hastane orası, orada mikroplar var.
Mikrop var var.
Hı hı.
Ben gidiyorum. Bana bugün ne yaptı yer?
Ama tıkıyor.
Doktora götürdü ya beni.
Tıkıyor.
<laughs>
Sabah.
At Mira, at.
Ne oldu bana?
Ne oldu sana?
Kuş açalım.
Ağladı.
Evet.
Kuş.
Kuşun kafesi kesti Lina'nın elini.
Peki de açınca.
Bir tane kuşumuz var arkadaşlar. Of ya, inanılmaz ısırıyor.
Minik.
Böyle bir şey yok.
Minik. Uçuyor.
Resmen böyle parçalarcasına.
Uyudu evde.
Evet.
Belki de böyle.
<laughs>
Uçtu gitti.
Çok kötü ısırıyor değil mi?
Evet benimkinde.
<laughs> Bana da çok acı. Ayağı da açıyor.
Dünya dışına dökülüyor. Kızım dışına dökülmesin.
Ayağı da açıyor beni.
Tamam açığı döküyor.
Evet. Ama dökülmesin işte, kutunun içinde kalsın.
Ama
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim sana.
arkadaşlar bana bakın.
Şey söyleyeyim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
E, kuş bana acayip açıldı.
Bakın. Gelin arkadaşlar.
Bakalım bakalım neler varmış.
Kale.
Kale yapmış Dünyaş.
Bakın bana bakın.
Of, çoraplar falan kirlenmiş şimdiden, kum olmuş.
Bakın.
Hadi bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Ne diyorduk?
Baba.
Bye bye.
Baba.
Unutma, dünyanın sesi çıkmıyor.
Baba.
Dünyuşuma bir geçmiş olsun yazın arkadaşlar yorumlarda. Değil mi Dünya?
Kayak yaptık onun ödevi.
Evet. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.